Hepinize merhaba arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz değişik değişik golemleri az sonra sorgulayacağız. Bizi korkunç Tepegöz'den hangisi koruyabilir onu öğreneceğiz. Bizi koruyabilenler bizim yanımızda kalacak. Koruyamayanlar ise aşağı lavların arasına düşecek. Hiç vakit kaybetmeden hemen sorgumuza başlayalım.
Arkadaşlar ya bu korkunç Tepegöz sürekli köylülere saldırıyor. Ya ben de Tepegöz'üm ama benim sözümü dinlemiyor ya. Sürekli saldırıyor köylülere. Artık köyleri korumak için bir golem tutmanın zamanı geldi. O yüzden bu golemlerle konuşacağız. Bakalım hangisi bizi koruyacak, ona karar vereceğiz. Hemen gidelim konuşmaya. Sizce bu golemlerin arasından en güçlüsü hangisi arkadaşlar? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir de videoyu beğenip kanala da abone olun. Aha kapıyı açtık, tamam. Kapıyı kapatalım bir de. İşte geldik, şimdi golemlere soracağız. İlk baş bu buz golemden başlayacağım. Hiçbir işe yaramayacak gibi duruyor. Buz golem, söyle bakalım. Sen bizi korkunç Tepegöz'den nasıl koruyacaksın? Söyle bakalım.
Dostum, ben korkunç Tepegöz'ün bastığı yerleri buz yaparak onun kayıp yere düşmesini sağlarım.
Ha? Nasıl olacak ki o? Hiçbir şey anlamadım ben. Nasıl düşüreceksin sen onu?
İşte böyle dostum. Ula karnım acıktı. Köylüleri yemeğe gideyim bari, karnım çok aç. Hemen köylülerin evine gideceğim, onları yiyeceğim. Gelin buraya köylüler, size yiyeceğim. Ha, anneciğim. Ulan buraya buzu kim koydu? Kesin köylüler koydu. Bana tuzak kurmuşlar. Hepsinin kafasını kırmaya gidiyorum şimdi.
Ha, böyle olacak. Sonra korkunç Tepegöz gelecek. Bütün köyleri öldürecek, öyle mi? Yok, seninle çalışmıyorum, hadi görüşürüz. Bay bay sana. Allah'ım yarabbim ya. Daha kötü olacak böyle yaparsak. Böyle şey mi olurmuş ya? Neyse, kimle çalışsak bakalım. Aha, kütüphane golem, buraya bak. Seninle çalışacağım. Söyle bakalım. Sen korkunç Tepegöz'ü nasıl durdurursun?
Dostum, ben onun evine kütüphane koyarım. Kitap okumasını sağlarım. Bu sayede okudukça akıllanır ve kimseye saldırmaz.
Ha dostum, bu çok mantıklı. Ama nasıl olur ki? Bir düşünelim bakalım nasıl olur.
Ula karnım çok aç yahu. Ne yiyeceğim bugün? Köylü köylü sıkıldım köylülerden de yahu. Ney? Onlar ne la? Evimde bir sürü kitap var. Ula bunlar nereden çıktı la? Bakalım bunlar neymiş? Aha şu kitabı okuyan bakalım. Aha şu kitabı okuyacağım. Bakalım ne yazıyor? Yemek kitabı. Daha güzel yemekler yapmak ister misiniz? Evet isterim. Köylülerle çok güzel yemekler yapacağım bu kitap sayesinde. Yaşasın. Bekleyin beni köylüler. Sizinle çok güzel yemekler yapacağım.
Ne? Köylülerle yemek mi yapacak? Ya öyle bir şey mi olur? Maalesef seninle de çalışmıyoruz. Aha seni, hatta şununla. Seninle çalışmıyoruz maalesef. Hadi görüşürüz. Böyle iş mi olurmuş ya? Yemek kitabı veriyorum Tepegöz'e. Ha, daha güzel yemekler yapsın Allah'ım yarabbim ya.
Kimden sıra kimden sıra bakalım. Aha bu T N T'de sıra. Söyle bakalım sen korkunç Tepegöz'ü nasıl durdurursun?
Dostum, gördüğün gibi ben bir T N T'yim. Sence nasıl durdururum? Tabii ki de patlatarak. Haha, işi bana ver, korkunç Tepegöz'ü patlatayım.
Arkadaşlar çok mantıklı. Korkunç Tepegöz'ü patlatırsak olay çözülmüş olur. Çok mantıklı. Evet tamam, işi sana veriyorum. Ama nasıl yapacaksın bana anlat.
Dostum, korkunç Tepegöz uyurken yatağını T N T ile kaplayıp onu gökyüzüne uçuracağım. Nasıl mı yapacağım? İşte böyle. Yatağıma yatayım da uyuyayım biraz. Oy benim güzel yatağım her zamanki gibi çok güzel. Neyse yatayım şöyle. Oh. Eh şuraya yatalım hoppa. Ah uyuyayım bari. Oh ne kadar güzel uyuyorum ama yatak gıcırdıyor sanki. Bu ne ya böyle? Bu ne böyle? Ula bu yatak gıcırdıyor ya. Bu sesler ne la böyle? Ula çok değişik ya. Ula havaya uçuyorum. Ulan imdat. Ula yatağım beni patlattı. Bu ne ya böyle? Aha aşağı düşüyorum imdat. Oha şu eve bakın. Neyse bu evin içinde belki yemek vardır, düşeyim. Oba.
Ya öyle saçma şey olur mu? Allah'ım yarabbim ya. Tepegöz'ü havaya uçuracaksın. Sonra Tepegöz de köylülerin üstüne düşecek öyle mi? Yok yok seninle çalışmıyorum, hadi görüşürüz. Allah'ım yarabbim ya. Havaya uçuruyor bir de köylerin evinin üstüne atlatıyor ya. Böyle şey olur mu? Neyse bakalım kimle çalışacağız? Elmas. Elmas golem evet. Seninle çalışacağız. Söyle bakalım korkunç Tepegöz'ü nasıl durduracaksın?
Dostum, ben elmas golem. Onu elmasa boğacağım ve köylüler kurtulacak. Elmasla istediği kadar yemek alabilir artık ve köylüleri de rahat bırakacak.
Arkadaşlar bu gerçekten çok mantıklı. Sizce de değil mi? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Sizce hangi golemle çalışalım? Bence elmas golem çok mantıklı söylüyor. Tamam o zaman nasıl olacakmış? Bir de senden dinleyelim onu. Dinlemeden önce videoyu beğenmeyen varsa beğenip kanala abone olsunlar hemen, tamam mı? Hadi elmas golem anlat bakalım nasıl olacak o iş.
İşte böyle dostum.
Ula evimin her yeri elmas olmuş. Oha çok zenginim, yaşasın. Ama ben ne yapacağım ki bu kadar elması? Aha buldum. Bütün tepe gözlere dağıtacağım bu elmasları ve benimle birlikte köylülere saldıracaklar. Bir sürü tepegöz ordum olacak. Evet çok mantıklı çok. Bekleyin beni köylüler. Tepegöz ordusu geliyor.
Ya sana kadar saçma düşünen yok ya. Böyle şey mi olurmuş? Yok yok ben seninle çalışmıyorum aha. Elmas kazmayla seni kıracağım şimdi. Öyle saçma şey mi olurmuş ya? Tepegöz'e bir sürü elmas veriyor ordu kursun ya. Hadi yürü git ya. Sana çalışmıyorum bay bay. Allah'ım yarabbim ya. Allah'ım yarabbim ya.
La çalışma masası, söyle bakalım sen korkunç Tepegöz'ü nasıl durdururdun?
Dostum, gördüğün gibi ben bir çalışma masasıyım ve işte böyle durdururdum.
Ve işte böyle durdururdum. Ya bana kelime oyunu yapma. Anlat önce. Fikrini beğenmezsen direkt aşağı atacağım seni. Hiç seninle hayal mayal kuramam ben.
Dostum, ona çalışma masasıyla neler yapabileceğini gösterirdim ve artık bir şeyler üretmekten köylülere zarar vermezdi. O bir bilim adamı olurdu.
Ha? Bu çok mantıklı gerçekten. Arkadaşlar bana çok mantıklı geldi. Tamam o zaman dinleyelim bakalım hayalini nasılmış. Anlat.
İşte böyle dostum benim hayalim.
<laughs> Ben bilim adamı Tepegöz ve buradaki köylülerle çok tehlikeli deneyler yapacağım. Çünkü çalışma masasıyla istediğimi yapabiliyorum.
Murat emmi bu önceden bizi yiyordu artık yemiyor. Bizimle çok tehlikeli deneyler yapıyor. Çok korkuyorum çok. Kaçmak istiyorum buradan, kaçamıyorum. Tepegöz çıkar bizi buradan. Biz deney malzemesi değiliz, çıkar bizi buradan Tepegöz.
Çıkaracağım çıkaracağım merak etmeyin. Ama önce sizi fareye çevireceğim. <laughs>
Ya sus sus. Senin kadar mantıksız bir fikir görmedim ben ya. Tepegöz'ü bilim adamı yaptı bir de. Köylüler üstünde deneyler yapsınlar. Sus ya. Seninle çalışmıyorum, seni aşağı atıyorum. Haydi bay bay. Allah'ım yarabbim, Tepegöz'ü bile utanmadan bilim adamı yapıyor ya. Yürü git ya. Allah'ım yarabbim ya. Neyse sıra Saman'da. Saman anlat bakalım. Sen olsan Tepegöz'ü nasıl durdururdun?
Dostum, bu Tepegöz köylüleri yemeyi çok seviyor, öyle değil mi?
Evet öyle. Anlat bakalım ne diyeceksin, çok merak ettim.
Dostum, bu Tepegöz köylüleri yerken tam o sırada yemeğine saman koyarsam, köylü yerine saman yerse ne olur?
Oha, bu çok mantıklı bir fikir. Aferin sana Saman Tepegöz. Tamam tamam anlat bakalım. Hayalini dinleyelim bir de. Belki seninle çalışırım. Bana çok mantıklı geldi çünkü.
Dostum, işte böyle olacak.
Karnım çok acıktı yahu. Neyse şu köylüyü de yiyeyim de karnımı doyurayım. <laughs>
Beni yeme. Bak orada başka köylüler var, onları ye. Ben yenmek için çok gencim. Yenmek istemiyorum lütfen.
Neyse yiyeyim bakalım şunu. Karnım çok aç çünkü. Ha, bu köylünün tadı değişik geldi yahu. İyi saman gibiydi. Çok çirkindi ya tadı. Ama neyse her gün aynı tatta köylüler yiyince de midem bulanıyor. İyi geldi bu, iyi iyi. Ağzıma farklı tat lazımdı zaten. Oh be. Saman köylülerde varmış, bari onları yerim arada.
Dostum sen bize mi çalışıyorsun yoksa Tepegöz'e mi? Doğru söyle bakalım. Sen kime çalışıyorsun? Tepegöz farklı yiyecekler yesin diye ona saman yaptın ya. Böyle saçmalık olur mu? Yok seninle çalışmıyorum, haydi görüşürüz sana da.
Allah'ım yarabbim, Tepegöz'e utanmadan bir de saman veriyor ya.
Allah'ım yarabbim, bu üçü kaldı arkadaşlar. Bu golemler hiçbir işe yaramayacak galiba ya. Sen söyle bakalım, sen ne işe yarayacaksın? Sen de bir işe yaramayacaksın, sen de sen de. Ne olacak ya bu, ne olacak? Biz bu korkunç Tepegöz'ü nasıl durduracağız ya?
Ee, ama bizi dinlemedin. Bizi de dinlesene lan.
Ya ne dinleyeceğim, saçmalıyorsunuz ama Allah Allah ya. Hiçbir işe yaramıyorsunuz ki. Allah'ım yarabbim ya. Bir de dinleyin diyorum. Benim boşuna zamanımı kaybettiriyorsunuz.
Arkadaşlar gerçek halimize dönüşelim o zaman. Sen bittin bebek Tepegöz. <laughs>
Ne ya, ne gerçek hali? He? Ne oluyor ya size? Anneciğim gözlerime inanamıyorum.
Dostum ben golem değildim ya. Ulan iş bulurum diye geldim, golem kostümü giydim, onu da bulamadık. Ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Senden de bir şey olmaz. Tek gözlü seni.
Ha anladım. Sen beni kandırmaya gelmişsin buraya. Senle işimiz bitti. Çıkamayacaksın buradan. Hadi görüşürüz. Beni kandırmanın cezası bu. Oha, herobrine gelmiş. Ulan senden beni kandırdın lan. Ulan seninle konuşmayacağım bile. Git buradan. Hepsi golem kıyafeti giymiş ya. Lan at. Sen neden kandırdın beni? Doğru söyle, neden kandırdın?
<laughs> Dostum hadi gezelim beraber.
Ha tamam dostum, gezelim o zaman. Bekle, seni kurtaracağım, bekle. Ya atı da aşağı atmayalım artık değil mi? Atla gezmeye gideceğiz çünkü. Bekle dostum, seni kurtaracağım, al gaz süreyi. Bunu da al. Bunu da al, yeter. At geldim dostum, geldim. Kurtaracağım seni dostum, kurtaracağım. Beraber gezeceğiz, tamam mı? Arkadaşlar sorgunun sonuna geldik. Maalesef korkunç Tepegöz hiçbiri durduramadı. Ama bir dahaki videoda aklımda çok güzel bir fikir var. O yüzden videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Çünkü bir dahaki videoda aklımdaki fikir korkunç Tepegöz'ü kesin olarak durduracak. Haydi arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.